Akus Silah Sanayi'den herkese merhabalar. Ben üretim planlama sorumlusu Hakan Sarı. Bugün sizlere Akus Hunter modelinin kutu açılımını ve incelemesini yapacağım. Ele aldığımız Hunter modeli 12 kalibre 71 santim namlulu standart Hunter modelidir. Hunter modelinin teslim süresi 30 ila 45 gün arasında değişkenlik göstermektedir. Şimdi kutu açılımına geçebiliriz. Hunter modelimiz sert plastik çantada sizlere ulaşmaktadır. Öncelikle tüfeğimize ilk göze çarpan Akus kamuflaj şapka, tüfeğin faturası, tüfeğin kullanma kılavuzu, tüfeğin mobil şokları ve tüfeğin kendisi bulunmaktadır. Tüfek, namlu ve başlık ayrı olarak 3 farklı ambalaj içerisinde çantada yer alır. Çantaya yerleştirilmeden önce ilk olarak koruyucu kimyasal özellikleri olan naylon ambalajına, sonrasında kumaş kılıfına ve son olarak da balon naylona yerleştirilir. Kısaca tüfeğin birleştirme aşamasını göstermek istiyorum. İlk olarak el kundağını namludan çıkarıyoruz. Bir elimize namluyu alıp diğer elimize kundağı alıp namlu ayağını başlık içerisine oturtuyoruz. Ve daha sonrasında el kundağını yerine bu şekilde takıyoruz. Tüfeğimizin kurulumu bitmiştir. Tüfeğimizin incelemesine geçecek olursak namludan başlamak istiyorum. Namlumuz 4140 dolu malzemeden meydana gelmektedir. Ayak ve namlunun kaynatılması sonucu, yani monoblok şeklinde meydana gelmiştir. Namlu uçlarında geçtiğimizde namlumuzda standart mobil şoklar kullanılmaktadır. Şoklarımız çentiklidir. Üzerindeki çentiklerden kaç numara olduğunu öğrenebilirsiniz. Başlık bölümüne geçtiğimizde gözümüze çarpan ilk detay tüfeğimizin beyaz krom kaplama olmasıdır.
Bir diğer opsiyon ise siyah krom kaplamadır. Hunter modelimizde standart lazer gravür işçiliği bulunmaktadır. Tüfeğimizin çalıştırma sisteminde helezon yay kullanılır. Diğer iç parçalar belli bir Rockwell ölçüsüne tabi tutularak ısıl işlem görmektedir. Diğer tüm modellerimizde olduğu gibi bu parçaların tamamı tüfek montaj edilmeden önce el işçiliği ile kusursuz bir şekilde çalışıncaya dek tesviye edilir. Son olarak kundak bölümüne geçmek istiyorum. Hunter modellerimizde standart 2 numara Türk cevizi kullanılmaktadır. Dilerseniz belirli bir ücret karşılığında 3 ve 4 numara Türk cevizi de kullanabilirsiniz. Bu tüfeğimizde tabanca kabze kundağı kullanılmıştır. Bunu opsiyon olarak yumurta ve İngiliz kundak da tercih edebilirsiniz. Tüfeğimizin el kundağı ceylan el kundağıdır. Dilerseniz düz el kundağı da tercih edebilirsiniz. Standart Hunter modellerde lastik dipçik kullanılmaktadır. Bu tüfeğimizde yağlı boya kullanılmıştır. Diğer opsiyonlar parlak ve mat boyadır. Bütün bunların haricinde fabrikamızı ziyaret edip kundak ölçüsü verebilir ve kendinize özel bir tüfeğe sahip olabilirsiniz. Akus Hunter modelinin kutu açılımı ve incelemesini bitirmiş durumdayız. Bize sormak istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.